Fotoğraf galerisine yeni bir fotoğraf eklemek istediğimiz zaman yönetim panelinden galeri menüsünden fotoğraf ekle sekmesine tıklayarak göz at butonuna basıyoruz. Yüklemek istediğimiz fotoğrafı bulup seçtikten sonra yükle butonuna basarak fotoğraf adını da girdikten sonra düzenle butonuna basıp fotoğrafımızı yayınlıyoruz. Yayınlamış olduğumuz fotoğraf hem fotoğraf galerisi sayfasında hem de ana sayfadaki kayan fotoğraf modülünde yayınlandığını görüyoruz. Daha önceden eklemiş olduğumuz bir fotoğrafı silmek için tekrar galeri menüsünden mevcut fotoğraflar sekmesine tıklayarak silmek istediğimiz fotoğrafın alt tarafında bulunan çarpı işaretindeki ikona basarak fotoğrafımızı siliyoruz. Web sitemize gelip sayfamızı yenilediğimiz zaman hem kayan fotoğraf modülünden hem de fotoğraf galerisi sayfasından fotoğrafımızın silindiğini görüyoruz.